Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligde kalma mücadelesi veren iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Southampton, deplasman ekibi Bournemouth'u ağırlıyor. Ev sahibi ligin dibinden hala kalkamıyor ve sadece yirmi dört puana sahip. Deplasman ekibi ise ateş hattının hemen üstünde fakat işi hiç kolay değil. Ben temponun kolay kolay yükselmeyeceği bir doksan dakika bekliyorum. iki nokta beş altı seçeneği fazlasıyla ideal görünüyor. Vams, tahmin iki nokta beş altı oran bir nokta elli sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.